Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ayakkabı simülatör diye bir oyun oynuyoruz. Oyunun ismini açıklamalara yazarım. Onunla onu yapmışım, hemen satalım. Ne kadar? 10 TL'm var. İyi. Bakalım ne yapabiliyormuşuz buralarda. Aa, gene oldu hemen. Hemen bakalım ne yap. Of, gene artıyor. Şeker adası, makine adası, korsan adası, tekno ada, uzay adası. Güzel. Ay, en çok beğendiğim şu şeker ada oldu. Oraya gideceğim. Ay, burada satın almak bir şeyler yok mu acaba? Bunlar. Aa, şuradakiler var. Aa, buradaki insanlar ne kadar büyümüş. <laughs> Burası ne, bir bakalım hemen. El sallayan bir adam var. Aa, ayakkabı galiba. Yok, hiç şu anda o kadar param yok. Hah, 10K diyor ya, o ne? Aa, yumurtalar var. Göremiyorum. Ha, bunlar galiba. Evet, bunlar Robux'lu. Uf, çok para istiyor. İsteme para ya. Ah. Mağazadan da alınıyor. Bakalım. Sanırım hiçbir şey alamıyorum. Hiçbir şey çıkmadı çünkü. Bakalım. Ha, iki tane bunu alayım. Ha, bunu şu anda tıkıyoruz. Ha, ayakkabı buymuş ya. Acaba bu önceki neydi? Bir önceki. Alamıyorum ya. Neyse, tekrardan bir satalım paramızı biz. Yukarılara doğru bulutlar gidiyor. Zıplayamıyorum. Oyun sesine bakayım hemen. Ses seviyesini kıs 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 kıs. Ben arkaya güzel bir müzik koyarım size. Hala alamadım. Basıyorum üstüne. Neyse, biz devam edelim azıcık daha. Satalım. Sat gitsin hadi. Sat. Satsana. De burada çıktı karşıma. Çaylak, çaylak yığıncı diyor. Şu anda olmuyorum ben gerçekten. Neyse biz arkadaşlar kusura bakmayın, az önce bağlantı koptu. Neyse devam edelim.
Şu. Hemen satalım. Acaba oyunun müzik seviyesi hala aynı mı? Bakalım. Aynı, tamam. En arkaya koyabilirsem size güzel bir müzik koyacağım. Anam abiye bak abi, oha. Benim boyum onun boyu. Ay, maşallah. Çok iyi koşuyorum. <laughs> Şunu neden alamıyorum acaba? Neyse alırız. Sıkıntı değil şu anda. Benim bir hayvan almam lazım. Basit yumurta 100 TL mi? 500 mü? 300 kayıp. Ha 500. İyi yani. Alamayacağım tabii. Ay şükür. Ay neden yetersiz altın? Ay 100 lira. 100 money istiyormuş. Üf, ne yapacağım ya? Nasıl yapacağım? <laughs> Her şeyden galiba 100 money istiyor. Evet, don sende telefon. Şuradaki şeyi arttırayım ben de. 10K ne ya? Of. 10K ne? Ben nasıl şey yapacağım? Buradaki şeyi nasıl yükselteceğim? Galiba yükselmiyor. Acaba bu şey yönünden mi? Sanırım yükseltemeyeceğim hiç. Ama şurada para var. Alamadım. Alınmıyormuş. Biz şuralara doğru bir gezelim. Tamam. Bir dakika, ben buraya gelmiş miydim? Evet, gelmiştim ben buraya. Tekrardan satalım. Ay artık almak istiyorum ayakkabıyı. <coughs> Kırmızı ayak... Ay, neydi onun adı ya? Siyah ayakkabı hiç beğenmedim. Ben genellikle daha güzel renkteki ayakkabıları severim. Satalım tekrardan. Hemen arttırmaya çalışıyorum. Bir dakika, tekrardan basayım.
Evet arkadaşlar. Şu yukarıdaki seviye ne kadar büyük olduğumuzu mu gösteriyor? Sanırım öyle. 119 TL'miz var. <laughs> Ya alamadım. Alalım. Aldık. Çok güzel. Bu da griymiş. Hiç güzel değil. Aa, buradaki şey ona göre artıyormuş. 30 oldu şimdi. 30'da 30 yapmamız lazım. Şu bulutların üstüne ben de çıkmak istiyorum. Aa, çıkıyorum. Aa, paralar var şuralarda. Benim manim. Uzun boylu olunca da alamıyorum ki. Şunlar da iyi miymiş? Allah'ım, onlar balonmuş galiba. Alamadım. Ya alır mısın? Alınmıyor. İşte başkası aldı. Ah. 5, 6. Hop. Yok, kimse benimle takas yapmasın. Şu anda zaten daha hayvan almadım. Hayvan almama bağlı her şey. O kadar money bulabilirsem alacağım. Ay, her yerde paralar var. Paralar var. Almak istemiyorum ama. Bu arada arkadaşlar daha sormaya çok geç kaldım ama karneleriniz nasıl? Takdir alanlar abone olsun. Teşekkür alanlar like atsın. Hiçbir şey almayanlar da yorum atsın. Bence hiçbir şey almayan yoktur. Benim takipçilerim çok zekiler. <laughs> Akıllılar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.